Küçüklüğümden beri hep bir şey ol baskısıyla büyüdüm. Bu ses sanki genlerime işlemiş gibiydi. Her adımımda, her kararımda yankılanırdı. İyi bir meslek edin derlerdi. Bir yere gel, insanlar seni örnek alsın. Sanki varoluşumun tek amacı başkalarının gözünde bir şey olmaktı. Oysa içimde bir yerlerde hep bir soru vardı. Ulan ne olacağım? Mevlana mı? Bu bitmek bilmeyen beklenti sarmalı beni sürekli bir koşuşturmacanın içine itti. Ama işin komiği şu, ben ne kadar bir şey olmaya çalıştıysam o kadar başkasına benzedim. Kendi özgün sesimi, kendi içsel pusulamı kaybettim. Toplumun, ailemin, arkadaşlarımın benden beklediği kalıplara sığmaya çalıştıkça kendimden uzaklaştım. Ne zaman bırak lan bu işleri dedim, işte o an ilk defa kendime benzemeye başladım. Bu bir isyan değil, bir uyanıştı. Dışarıdan gelen gürültüyü susturup içimdeki fısıltıyı dinlemeye başladığım andı. Çünkü bazen hayat o kadar üst üste gelir ki sadece başarmak değil, nefes almak bile mücadeleye dönüşür. Sabah alarm çalar, 6:45. O keskin ses sanki ruhunuzu uykunun derinliklerinden zorla çekip çıkarır. Cevap veremezsin. Çünkü ruhun hala dün gecede, belki de bitmemiş bir hayalin, belki de çözülmemiş bir kaygının peşinde. Gözlerini açtığında günün ağırlığı omuzlarına çöker. Diş fırçalarsın ama ağzın değil, beynin köpürür. Zihninde bin bir düşünce, yapılması gerekenler listesi, geçmişin pişmanlıkları ve geleceğin belirsizlikleri dans eder. Bugün de savaş var mı diye sormadan çıkamazsın evden. Her yeni gün sanki aşılması gereken yeni bir engel parkuru gibidir. Ve bir yerde kafanın içinde biri fısıldar. Bırak, hepsini bırak. Bu fısıltı bazen o kadar güçlüdür ki tüm bedeninizi sarar, sizi durmaya, dinlenmeye davet eder. Ama bırakmak kelimesi bizde kötü kodlanmış. Toplumumuzda vazgeçmek genellikle zayıflıkla eş anlamlı tutulur. Sistemi terk eden, kaybeden olur. Sanki bir yarıştan çekilmiş, hedeflerine ulaşamamış gibi damgalanır. İşi bırakan tembel olarak görülür. Oysa belki de o iş ruhunu tüketiyordu. Ona iyi gelmiyordu. İlişkiyi bırakan sorumsuz ilan edilir. Kimse o ilişkinin ne kadar yıpratıcı olduğunu, ne kadar enerji emdiğini sorgulamaz. Duyguyu bırakan soğuk bulunur. Sanki hissetmemek bir savunma mekanizması değil de bir kusurmuş gibi.
Halbuki bazen bırakmak bir çöküş değil, tam tersine bir doğuş. Bu bir son değil, yeni bir başlangıçtır. Bırakmak, kontrolü kaybetmek değil, aksine neyin gerçekten önemli olduğunu fark edip gereksiz yüklerden kurtulmaktır. Bu cesaret ister. Çünkü toplumun dayattığı normlara karşı durmak, kendi iç sesini dinlemek ve kendi yolunu çizmek demektir. Bırakmak, kendinize verdiğiniz en büyük hediyedir. Zira ancak bıraktığınızda gerçekten hafifleyebilir ve kendinize yer açabilirsiniz. Ben bunu ilk kez telefonumu 3 gün kapattığımda fark ettim. Modern dünyanın bu vazgeçilmez uzantısından kopmak başlangıçta korkutucuydu. Bildirimler yoktu. Sürekli bir şeyler paylaşma, görünür olma baskısı yoktu. Sanki dijital oksijen tüpüm sökülmüş gibi hissettim. İlk gün krizdi. Sürekli elim telefona gitti. Bir boşluk hissi, bir eksiklik. Sanki dünyadan kopmuşum gibi. İkinci gün sessizlik çöktü. O ilk şokun ardından zihnimdeki gürültü yavaş yavaş azaldı. Dışarıdan gelen uyaranlar kesilince iç sesim daha net duyulmaya başladı. Etrafımdaki dünyaya, doğaya, anın kendisine daha fazla odaklandım. Üçüncü gün, özgürlük. Bu, tarif edilemez bir hafiflikti. Meğer ben bağlantıdayım sanırken aslında zincirlenmişim. Sürekli başkalarının hayatlarını takip etmek, kendimi onlarla kıyaslamak, bir mörsel, modern köle gibi hissetmeme neden oluyormuş. Bu deneyim bana gerçek bağlantının ekranlarda değil, içimde ve etrafımdaki gerçek dünyada olduğunu öğretti. Diogenes'i bilirsin. O, fıçıda yaşamış, tüm dünyevi bağlardan arınmış bir filozoftu. Sadece bir kaseyle yetinmiş, en temel ihtiyaçlarıyla var olmayı seçmişti. Sonra bir çocuk eliyle su içince o da kaseyi atmış. Bu çocuk benden bile daha az şeye ihtiyaç duyuyor. Bu sadece bir hikaye değil, derin bir felsefenin pratik bir yansımasıydı. Bak bu adam, felsefi değil, pratik bilge. Yani günümüzün minimalist influencer'ı. Ama Reels çekmiyor, direkt yaşıyor. Onun hayatı bir gösteri değil, bir yaşam biçimiydi. Ve ona sorduklarında en mutlu anın neydi? Cevap basitmiş. Her şeyi bıraktığım an. Bu cevap, modern insanın sürekli daha fazlasını arayışına, daha fazlasına sahip olma arzusuna tokat gibi çarpar. Diogenes, bize gerçek mutluluğun sahip olduklarımızda değil, vazgeçebildiklerimizde yattığını gösterdi. O, dışsal zenginliklerin değil, içsel özgürlüğün peşindeydi.
Onun fıçısı bir hapishane değil, bir sığınaktı. Dış dünyanın karmaşasından arınmış, sade bir yaşamın sembolüydü. Modern dünyada özgürlük, sahip oldukların kadar değil, vazgeçebildiklerin kadar gerçek. Arabayı alamamışsan üzülüyorsun. Çünkü toplum sana belirli bir yaşam standardını dayatıyor, belirli eşyalara sahip olmanın mutluluk getireceğini fısıldıyor. Ama yürürken başını kaldırıp gökyüzünü gördüğün an, o da bir lüks aslında. O anki huzur, o anki dinginlik hiçbir maddi varlıkla kıyaslanamaz. Ama kimse bugün özgürce baktım diye story atmıyor. Çünkü o görünmez ve görünmeyen değersiz sanılıyor. Sosyal medya çağında her şeyin bir gösteriye dönüşmesi bekleniyor. Görünür olmayan, beğenilmeyen, yorum almayan her şey sanki yokmuş gibi kabul ediliyor. Oysa gerçek özgürlük içsel bir durumdur. Dışarıdan onay beklemeyen, kendi kendine yeten bir huzurdur. Bu, biriktirmekten çok arınmakla ilgilidir. Bu, başkalarının beklentilerini değil, kendi içsel ihtiyaçlarını dinlemektir. Ben artık bazı şeyleri bilinçli olarak bırakıyorum. Bu, bir pasiflik değil, aktif bir seçimdir. Her tartışmaya girmiyorum. Çünkü biliyorum ki bazı tartışmalar sadece enerji tüketir, hiçbir yere varmaz. Her ilişkiyi sürdürmüyorum. Bazı ilişkiler ne kadar çabalasanız da size iyi gelmez, sizi aşağı çeker. Her fikirle savaşmıyorum. Herkesin kendi doğrusu vardır ve bazen en büyük bilgelik farklılıklara saygı duymak ve kendi yoluna odaklanmaktır. Çünkü bazen en büyük özgürlük tepki vermemek. Bu kırılmamak için değil, kendini yıpratmamak için. Duygusal enerjini korumak, zihinsel sağlığını önceliklendirmek demektir. Bu pasif bir kabulleniş değil, bilinçli bir sınırlama, bir sınır çizme eylemidir. Kendini korumak, kendine iyi bakmak en büyük kişisel gelişim adımlarından biridir. Bu, içsel huzurunu dışsal gürültüden korumak demektir. Zannediyoruz ki bir şey olmak bizi özgürleştirecek. Toplumun bize dayattığı başarı merdivenlerine tırmandıkça daha özgür, daha mutlu olacağımıza inanıyoruz. Halbuki olmak dediğin şey seni biçimlendiriyor, seni bir kalıba sokuyor Dışarıdan bakınca harika. CEO, evli, diploma, yüksek lisans, kariyer. Tüm bu etiketler dışarıdan bakıldığında imrenilesi görünebilir. Ama içeriye sorunca bazen cevap şu: "Abi boğuluyorum ya." Bu bir çığlıktır. Dışarıdan parlayan bir hayatın içindeki derin bir yorgunluğun, bir tükenmişliğin ifadesidir. O yüzden bıraktığında hafifliyorsan yanlış şeyi tutuyordun demektir. Bu bir işaret, bir uyarıdır. Bedenin ve ruhun sana taşıdığın yükün artık sana hizmet etmediğini fısıldar. Bu hafifleme hissi doğru yolda olduğunun en güçlü kanıtıdır. Bu videoyu izleyen sen, belki de şu an vazgeçmekle savaş halindesin. İçinde bir ses seni tutunmaya zorluyor. Vazgeçince yetersiz sanacaklar diye korkuyorsun. Pes ettin diyecekler. Başarısız oldun diyecekler. Bu korku seni esir alıyor. Seni adım atmaktan alıkoyuyor. Ama bilmiyorlar ki sen aslında ilk defa kendini seçiyorsun. Bu bir zayıflık değil, bir güç gösterisidir. Ve ilk defa gerçekten özgürleşiyorsun. Bu özgürlük dışsal koşullardan bağımsız, içsel bir özgürlüktür. Bu, başkalarının beklentilerinden, toplumun dayatmalarından, kendi içsel korkularından arınmaktır. Bu, kendi değerini, kendi mutluluğunu, kendi huzurunu her şeyin önüne koymaktır. Bu, kendine verdiğin en büyük armağandır. Peki sen en son ne zaman bir şeyi bırakıp içinden "oh be" dedin? Bu küçük bir alışkanlık olabilir, büyük bir ilişki olabilir ya da sadece zihinsel bir yük. O anki hafifleme hissi, o anki rahatlama sana ne öğretti? Bu deneyim seni nasıl dönüştürdü? Yoruma bir tüy emojisi bırak. Bu tüy emojisi hafiflemeyi, özgürleşmeyi ve yüklerinden arınmayı temsil etsin. Bakalım kimler hafiflemeyi seçmiş, kimler bu cesur adımı atmış. Hikayelerini paylaşmaktan çekinme. Çünkü senin deneyimin başkalarına ilham verebilir. Abone ol. Çünkü bu kanalda bazen tutunmayı değil, bırakabilmeyi konuşuyoruz. Hayatın karmaşasında bazen en büyük bilgelik neyi bırakacağını bilmektir. Ve belki de özgürlük ilk vazgeçtim dediğin gün başlar. Unutma, gerçek güç her şeye tutunmakta değil, ne zaman bırakacağını bilmektedir. Kendine iyi bak, hafifle ve özgürleş.